Herkese merhaba. Gündem Simülasyon kırk dokuzuncu bölümdeyiz. Geçen hafta kırk sekizinci bölümle tekrar bir merhaba demiştik seriye. Yeni yılın ilk günü. Microsoft Flight Simulator'la başlayalım. Zaten dün gece yine yeni bir blog yazısı paylaşıldı. Canlı hava durumu ile ilgili bir sıkıntı var. Rüzgar hızını falan doğru okuyamıyor. Gerçekçi olmuyor. Onunla ilgili bir yine çalışma yapılıyormuş. Sim Update üçte olacakmış. Bunun dışında yine tabi haftaya aerodinamiklerle ilgili bir video paylaşılacak. Onu zaten söylemiştik. Merakla bekliyoruz. En son güncellemeyle biliyorsunuz bu hava durumuna işte karlı yerleri, buzlu yerleri canlı olarak aktarma getirmiş. Daha sonra bunun için bir tanıtım videosu paylaşıldı. Bu olay içindi yani güncelleme zaten gelmişti olay ama bozuldu işte canlı hava durumu. Yani öyle bir şey geldi ama canlı hava durumu bozuldu ya. Neyse ben yine bol bol uçtum tabii geçtiğimiz hafta. Bu haftada olmak üzere bol bol uçtuk. Şimdi başka neler var Microsoft Flight Simulator'da? Şimdi bu A üç yüz yirmi Neo eklentisi biliyorsunuz. Fly by Wire geliştiriyor A otuz iki N X olarak. Bunlar development sürüme yeni bir özellik getirdiler. Ne bu derseniz daha önce de belki videoda ya da başka bir şey söylemişimdir. Bu tuş var otopilot modülünde. Adding track ve yani daha doğrusu adding vertical speed, speed ve track flight path angle var. O olayı aktif ettiler, getirdiler. V O R'la uçarken, yani V O R'la yaklaşma yaparken bunu kullanıyorlar. Bu flight path, e, var P D F, P F D ekranında. O ekrandaki o flight path director artık çalışacak V O R'la yaklaşma yaparken. Yani o V O R yaklaşma tabii girmiş olacak M C D'de falan. O tuşa bastığınızda o modu değiştirebiliyorsunuz ve V O R'la yaklaşırken işte track flight path angle'ı orada görebiliyorsunuz. Ee, yaklaşmada işte sağa doğru yattığınızda o da yatıyor. Mesela o flight path director'daki o yani simgeler de yatıyor vesaire, değişiyor, hareketli oluyor. Bunu gerçekte olduğu gibi uyarlamışlar. Zaten X P on bir'de ya da Prepared'da bunlar vardı. Şimdi A otuz iki N X eklentisi böyle bir şeyin de direkt gelmesi, yani çok uzun süre beklemeden gelmesi harika bir şey. Çok şey getirdiler ya. Hani kaç aylık simülatör ve o kadar çok şey geldi ki birebir artık Airbus'u artık hani böyle çoğu kısmını simüle edebiliyorsunuz Microsoft Flight Simulator'da bu eklentiyle. Harika bir olay. Ben denemedim. Stabil sürümdeyim hala. Hatta şey developer sürümde başka özellikler de var. Yani daha doğrusu sesler değişiyor. Farklı iyileşme yine yapılıyor orada. İndirebilirsiniz, oynayabilirsiniz, uçabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Tabii yine aynı takım A üç yüz seksen modeli yapıyor şu an, tasarlıyorlar. Bir de Sim for Flight var. Bunların yeni partneri olmuş. Sim for Flight da A üç yüz elli duyurmuştu bütün simülatörler için. Microsoft Flight Simulator'da dahil olmak üzere. Herhalde birlikte çalışacaklar bundan sonra. Çünkü A üç yüz yirmide yaptığımız bütün bu simülasyonlar aslında bundan sonra işte A üç yüz yirmi ya da şey Airbus'la ilgili bir şey yapmak isteyen varsa mecburen bunun modülünü ve özelliklerini kullanmak zorunda. Haliyle A üç yüz seksen boşuna çıkmadı yani ortaya. Ee, belki sevmezsiniz, belki şey yapmazsınız ama hani var diye var.
A üç yüz yirmi bir modu var mesela ama onda kokpit default olarak kullanılıyor. Bununla kullanmaya çalışırsanız uyumsuz deniliyor ama ben denemedim. Kullanan varsa sıkıntı yaşamıyordur belki de, bilemezsin. Ama yani mecburlar. Şimdi F on beş mesela şu an dolaşıyor ortalıkta. Bunu da D C Design yapıyor. Just Fly yayınlayacak. F on beşi bildiğin modellemişler, aktarmışlar. Daha doğrusu normal modeli aktarmışlar ama şöyle bir şey var. Yani kokpiti şu an çalışmaya başlıyorlar. Yani kokpitle ilgili çalışma yapılıyor. İşte gerçeğindekine e, o göstergeler, enstrümanlar uyarlanmaya çalışıyor da e, silah modülü yok tabii ki de. Bir sürü modül eksik burada. D S S World değil haliyle ama e, gelecek bunlar. Kullanacaksınız zaman zaman e, böyle çıkacak bu eklentiler mecburen. Diğer bir sürü savaş jeti zaten çıkmıştı. Onlar da e, boşuna çıkmadı. Onlar adım atıyorlar şu an. E, bu Project Mega Pack var. Onlar da mesela yine bir sürü böyle live veri falan paylaşıyor. Ayrıca başka uçakları modelliyorlar, aktarıyorlar. Onların haberlerini ben şu an yazmadığım için ayrıntı olarak söylemek istemiyorum. Ama bunları aktarmaya devam edeceğiz. Boeing yedi yüz otuz yedi için de bir proje var. yedi yüz otuz yedi sekiz yüz modeli için bir videolar paylaşılıyor yine. Dışına aktarmışlar. İyileştiriyorlar. İçi de var ama çalışmıyor tabii çoğu enstrüman. O yüzden onlar da zamanla çalışacak ve ona göre projeler ilerleyecek. Yani her tarafta, her aşamasında Microsoft Flight Simulator, Flight Sim'in bir çalışma var. Ciddi bir çalışma var. Herkes bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler üretmeye çalışıyor. Microsoft Flight Simulator yani kaç ayda bak Ağustos'ta çıktı. Şimdi e, böyle dolu dolu bir sürü eklentiyle böyle piyasada olduğunu söyleyebilirim. Ve bu daha yeni başlıyor. Bu yıl sonunda biz muhtemelen çok farklı uçaklar kullanacağız. Aerosoft'un C R G modeli olmak üzere bir sürü farklı uçak kullanacağız. Bir sürü farklı eklenti çıkmış olacak. Havalimanı zaten tamamlanmış bile olabilir belki, bilemezsiniz. Böyle bir ortamdayız yani Microsoft Flight Simulator için. Piyasayı böyle öyle bir hareketlendirdik yani anlatamam. Bu arada ben sitede bu Airbus A üç yüz yirmi neo için bir checklist dokümanı paylaştım. P D F bu. Çıktı alabiliyorsunuz üç sayfalık. İşte bu bütün cockpit, pre-flight, startup, before taxi gibi aşamaların checklistleri var orada yazılmış. Ona bakarak da uçabilirsiniz. Ben çıkardım, bakıyorum falan zaten artık hani o aşamaları biraz daha prosedüre uygun yaptığım için iyi oluyor. Bu tabii A otuz iki N X eklentisiyle çalışan bir yani checklist, yani ona uygun bir checklist. Hatta işte güncellenecek sanırım yeni şeyler geldikçe. Onu da söyleyeyim. E T S ikiye gelecek olursak yeni bir blog yazısı paylaşıldı. Ama ondan önce şunu belirteyim. bir kırk betası şu an başlamadı. Ocak ayının ortasından sonra başlaması bekleniyor. Çünkü etkinlikler on yedi Ocak'ta bitecek, sona erecek. Yılbaşı etkinliği ve Colorado etkinliği. Haliyle ondan sonra bir beklenti var. Yani ya onun öncesi oluyor ya da ondan sonra olur, bilmiyorum artık ama Iberia çıkış tarihi yani Ocak değil belli ki. Şubat ayı. Ona göre bekleyelim bence. Yeni bir blog yazısıyla da Wheel of France D L C'sindeki bu Iberia için yapılan yol bağlantılarını ve şeylerini gösterdiler, tanıttılar. Şimdi ilk kez oyuncular daha önce tabii E T S bir çıktığında Portekiz vardı, İspanya vardı, Tabii tek şeyler, başkentler bulunuyordu sadece. Şimdi Iberia D L C ile beraber İspanya, Portekiz bir sürü şeyle, bir sürü yolla beraber E T S ikiye gelecek. Avrupa'dan, Avrupa'daki ana kara parçasından İber Yarımadası'na ilk kez geçiş, geçiş yapacağız. Burada şimdi Bayonne diye bir şehir var mesela Bask bölgesinde. Bu kuzeydeki bir şehir. Yani okyanusa yakın olan yer. Buradan sanırım Bilbao'ya falan gidiyoruz. Yani promosu öyleydi işte. Bir de Lac diye bir kasaba yerleşim var. Bu da biraz da orta kısmında. Bunlar bağlantı olarak bulunacak. Ve yine Toulouse ve Bordeaux şehirler için işte yeni kavşak bağlantıları ve yol bağlantıları yapılmış. İberya'ya geçebilmesi için, gidilmesi için. Şimdi Bayonne'de yerel endüstriler olacakmış. İş alabileceğiz yani. Pau bölgesinde ise Lac kasabası var. Orada da mesela dünyanın en büyük doğal gaz sahalarından birisi var. Burada bin dokuz yüz elli yılında Total gaz bulmuş. Sonra da işte bunu keşfetmişler. İşlemeye başlamışlar elli sekiz yılında vesaire. Üretmeye başlamışlar. Şu an orada büyük bir rafine var. Yani Fransa'nın en büyük doğal gaz sahası ve işte rafinerisi var. Bir de orada en büyük kükürt üreticileri falan da varmış. Yani orada tabii böyle de olunca ihracatçı falan oluyorlar. Bununla ilgili bir endüstri olacak orada. Yani böyle gelen şeyler de böyle çok şey değil, boş değil. Zaten paylaşılan ekran görüntüleri yeni ışıklandırmaya ait. Güzel şeyler görüyoruz ama sonuçta E T S iki aynı yani, hani alıştığımız oyun, bildiğimiz oyun. Bir video paylaşmış Instagram'da. Orada gece görüntüsü falan var. Gece görüntüsü biraz hoşuma gitti. Yani Instagram'daki videoyu izleyin. E, S C S'nin hesabında son kısmında böyle bir video var. E, iyi duruyor gece görüntüsü ama daha böyle ayrıntılı videolar ve görüntüler paylaşılmadı henüz. Yani şu an elbette bu sadece bir ışıklandırma güncellemesi. Yeni bir görsel ışıklandırma tekniği geliyor. Daha doğru bir ışık ve histogram geliyor. Renkler daha doğru görüntülenecek artık. Gökyüzü değişiyor. Bulutlar daha farklı, daha yeni bir skybox geliyor E T S ikiye. Budur yani ama modeller aynı. Ancak işte yansımalar iyileşiyor, gölgeler iyileşiyor. Güneş daha doğru oluyor. Işığı daha do- doğru yansıtabiliyor. Farklı saatlerde farklı bir ışığı görebiliyoruz simülatörde artık. Bunlar önemli şeyler. Bu bakımdan çok önemli. Onun dışında aynı oyun sonuçta ya. Aynı simülatör. Şimdi birçok oyun için, birçok simülasyon için böyle güzel haberler veriyoruz ama her zaman işte bazı oyunlarda böyle güzel haberler olmuyor. Önce SnowRunner'la başlayalım. SnowRunner için on bir Ocak'ta tatilleri bitiyordu geliştirici takımın. Maalesef beklemek zorundayız. Ama multiplayer'daki arkadaş listesinden davet etme sorunu çözmüşler güya. Hani bunun görüntüsü falan da paylaşmış, görmüşüm birkaç kişiden. Yani kontrol edin. E, düzelmesi gerekiyor multiplayer'da davet etme olayının. Maalesef böyle bir geç bir şekilde düzelttiler. Çok saçma, alakasız bir sorun, olmaması gereken şeyler. Bunun dışında public test server'e hala giremedim ben. Profil hala işte girince çöküyor vesaire. Bunları geldiklerini düzeltecekler. Yani hafta düzelecek bunlar. Yeni bir sürüm gelirse göreceğiz. Spintires. Spintires yine satıştan kaldırıldı. Kaldırıldı ama bir nokta yedi bir sürüm çıkartıldı. İşte bu son çıkarttıkları China D L C vardı ya, Çin D L C, iki tane yeni harita ve birkaç tane araç, yeni yükler geliyordu. Yeni güzel şeyler geliyordu aslında.
Bu satıştan da kaldırıldı yine. Zaten yaz aylarında Chernobyl D L C satıştan kaldırılmıştı. Bir de betalardan da mesela bu Legacy iki var. sıfır üç sıfır üç iki bin altı sürümü. Ta işte ilk böyle çalkantılı dönemlerden kalma bir sürüm. Bunu da betalardan kaldırmışlar. Şimdi niye kaldırmışlar derseniz buradaki oradaki çalışmalar belki de Pavel'le alakalıdır. O yüzden kaldırmışlardır. Yani SnowRunner'ın ya da Spintires'ın ana ilk geliştiricisi diyelim. Spintires'ı niye bu kadar zorluyorlar? Niye böyle şeyler oluyor? Bunu bilen vardı, bilmeyen vardı da yani uğraşıyorlar. Copyright ya da işte böyle telif hakları ile ilgili bir şikayette bulunuyorlar. Belki de bu Çin olayları, Çin fikri ya da farklı ülkelerin olması fikri ya da başka bir hani Pavel'e ait olan, ait olduğu iddia edilen içerisinde bir şeyler vardır. Ya da işte Çin D L C ya da Chernobyl mesela çok konsepti SnowRunner'a yakın bir şey. SnowRunner'da da böyle bir ortam var biliyorsun artık. Çünkü sistem o. Çok farklı ortamda geçen haritalar çıkabiliyor, çıkıyor. En son işte şey geldi, Wisconsin geldi. Ondan önce Yukon vardı, altın madenciliği alakalı. E, Rusya zaten bambaşka. Kola Peninsula gelmiş, Rusya'da karlı bir bölge, savaş helikopterleri ve jetleri vardı. Uçaklarını taşıyabiliyordunuz, taşı, nakledebiliyordunuz. Bombalama gemileri falan vardı. E, bunlar biraz SnowRunner'ın konsepti. Bundan dolayı zorluyorlar. Spintires'in getirdiği bu güncellemeler de bayağı işe yarıyor açıkçası. Oyunu yeniliyor, düzeltiyor birçok açıdan. Ve Çin D L C'si de güzel bir adımdı. Chernobyl de öyleydi ama yani G O G nokta com'dan falan alırsanız tabii satılıyor hala orada, başka yerden alırsanız aktifleştirebiliyorsunuz da şimdi şu an kaldırılmış o satıştan. Yani bunun bir süreci var. Şikayet edildiğinde Steam'e, daha önce de yaşandığı için biliyorum ve başka oyunlarda da öyle şeyler olmuştu biliyorum. E, şikayet ediliyor ve hemen Steam geri çekiyor oyunu. Belli bir süresi var. İtiraz ediyorsunuz işte avukatınıza ya da başka bir şeyle. Değerlendiriliyor vesaire derken ispatlanırsa zaten satılmaz. Bundan sonra da şey olur. Yani demek ki bu danışıklı bir dövüş zaten bu. Biliniyor iki taraf arasında da bir, böyle bir kapışma var arka tarafta. Savaş hala sürüyor demek. Yani şimdi bu böyle sürdükçe bu iki oyunda da bir e, ayır göremeyiz. Niye biliyor musunuz? Çünkü Spintires'ı da böyle engellemeye çalıştıklarında Spintires'a ya ben görmek istemiyorum abi. Keşke o zaman böyle olacağına hiç olmasaymış bu oyunlar. Yani Spintires öyle kalsaymış, bitseymiş. Kimse güncellese, güncellemeseymiş. Öyle kalsaymış ortalıkta. SnowRunner'da çıkmasaymış bunca şey. Çünkü bu olaylar SnowRunner'ı da etkiliyor. Bu SnowRunner'daki gariplikler hala bu arkada yasal bir savaş varsa, yasal bir anlaşmazlık varsa, birbirini zorluyorlarsa etkiliyor. Çözülmez. Nereye kadar sürecek ki bu olay? Yani ona şey telif hakkında ihtarda bulunacak, satıştan kaldırılacak falan. Yani olmaz ki bu nereye kadar gidecek? Hobby Games satsın bütün kaynak kodlarını, haklarını, ne varsa üzerine Spintires'ın versin bir güçlü bir firmaya. Onlar yeni bir oyun çıkarsınlar. Ki zaten Spintires'ın hani bu D L C'deki amacı o. İyileşip düzeltip yeni bir oyuna geçmek aslında bir bakıma. Ama Ovi Games'e dönen işte bu yüzden güvenemiyor. Demek ki hala bir şeyler çözülmemiş. Bir şeylerde sıkıntı var. Bir açıklama bile yapmıyorlar. Yani şu kadar şey oluyor. Spintires satıştan kaldırılıyor. Oyun yine kaldırılıyor. Yine birbirini hani şey tartışma oluyor Steam forumlarında. Kimse bir açıklama yapmıyor. Ovi Games ortalıkta yok ya. Sadece e, hotfix neydi? Şey işte bu güncelleme çıkartıyorlar. Değişiklik listesini paylaşıyorlar. E bu kadar mı? Yani hiçbir yapımcılardan bir yorum yok, e, bilgi yok. Bu böyle olmaz ki abi.
Böyle o zaman anlamı kalmıyor. Yine bir uçuş simülatörü. D S S World. Geçen hafta ben bahsettim ama biraz karışık anlattım. O yüzden silmiştim videoda. Şimdi iki bin yirmi bir ve ötesi diye bir video paylaşmışlardı yıl sonundan önce. iki bin yirmi sonundan önce yani. Burada yani o yılla ilgili bir mesaj, işte bir seslenme yapılmış. Güzel bir konuşma aslında. Pandemiyle beraber zaten hani herkes simülatörle uğraştı, oynadı, takıldı, kullandı. U H bire U H helikopteri vardı biliyorsunuz. Ya öyle bir söylüyorum ki adını <laughs> böyle çok garip oluyor. Buna multi-crew olayı geldi. İşte izin sistemi, flight control transfer, system control transfer diye bir sistem de var artık. Zaten daha önce gelmişti bu. İşte bunu da artık biraz daha iyileştirip çıkarmışlar. Bende bu helikopter var ama başkasında olmadığı için kullanmadım hiç. Ya da ben kaldırdım bunu. Microsoft Flight Simulator var diye. Yeni grafik kartı aldığımda artık biraz da bir şeyler öğrendiğim için artık tekrar indirip e, gireceğim. Zaten bu savaş jetleri falan çıkıyor ya bu şeye. E, simülatörü Microsoft Flight Simulator'a. Onlarla artık biraz daha böyle öğrenip o kokpite hakim olup araştırıp e, daha sonra D S S World tekrar güzel bir şekilde başlayabiliriz. İstiyorum yani kullanmak. Çünkü volumetrik bulutlar geliyor önümüzdeki yıl ya da işte ondan sonraki süreçte. Onlar tanıtılmış videoda çok güzel bir ortam olacak. Yani grafikler zaten iyileşiyordu biliyorsunuz. Bir ışıklandırma güncellemesi daha almıştı. Böyle su grafikleri, gece grafikleri, görüntüsü falan iyileşiyor. Yani bu anlamda oyun motorunda bu grafik motoruyla alakalı bütün böyle gereken iyileşme yapıyorlar. Ben de işte o yüzden hani yeni grafik kartında böyle güçlü bir şekilde alayım da hani yayın ve kayıt, yayın ve kayıt olayında sıkıntı yaşamayayım istiyorum ondan dolayı. Apache helikopteri ortaya çıktı tabii videonun sonunda. Onun bir sahnesi vardı böyle video sonunda. O gelecek bu yıl. O bekleniyor. Suriye haritası için de şöyle bir olay var. Suriye haritasına Kıbrıs eklenecek. Yani Doğu Akdeniz'deki operasyonları, senaryoları simüle edebilecekler. Yine daha önce duyurulan bir harita vardı. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda okyanustaki adalarda falan savaşçı olmuştu ya. Oradaki haritayı çıkarmamışlardı hala iki bin yirmide. Onu sanırım önümüzdeki yıl çıkartacaklar. E, merakla bekliyoruz. Videolarındaki yani bazı uçaklara yeni modüller falan da sanırım geliyor. Özellikler geliyor ama tam şu, şu an söyleyemeyeceğim. Genel olarak zaten videolarında bir sürü şeyi böyle gösteriyorlar. Yeni şeyler illaki var. Yeni uçaklar, kokpitler, iyileştirmeler var her zaman. Yeni bulut sistemi güzel olacak ya. Hani bir rekabet işte de tabii bu çok uzmanlaşmış bir şekilde şu an bunlar bu konuda. Yani bu bulut sistemi şimdi gökyüzüyle beraber tekrar değişecek demek ki. Çünkü gösterdikleri görüntülerde bayağı gerçekçi bir görüntü var. Yani Microsoft Flight Simulator gibi. Aslında o bakımdan dersek, konuşursak, karşılaştırırsak D S S World'ün grafikleri bir bakıma şu an yani gelecek olan ve planlanan şeyler demek ki ona yaklaşıyor ya. Harbiden öyle. Yani renk paleti, ışıklandırması bu, çünkü doğru ışık her şey, her şey demek. E T S ikiye o yüzden hani boşuna beklemiyoruz. D S S World'ün de böyle bu grafik anlamında zaten olayı iyiydi ama işte düşürünce de grafikleri kötü oluyordu. Bir de şöyle bir şey var. Eski haritalarda uçtuklarında Elbette bu grafiği de etkiliyor. Yeni haritalar daha doğru tekniklerle ve imkanlarla geliştirildiği için, son güncellemelerden ve teknolojilerden faydalandığı için bunun etkisini görüyorsunuz. Mesela şu an önümde izliyorum. Görüntüye falan bakıyorum. Muhteşem abi yani. Muhteşem yani. Yani çok inanılmaz şeyler oluyor ya. Tabii hala çalışmaları gereken bir sürü konu var. Ama yapıyorlar. D C S World on numara bu konuda. bir numara diyelim. Yani on numara derken yanlış anlaşılmasın. VSTEP'in geliştirdiği Ship Simulator ile ilgili bir gelişme var. iki bin on dokuz yılında yapacaklarını, geliştireceklerini falan duymuşlardı. Anket yapmışlardı, araştırma yapmışlardı, birkaç açıklama yapmışlardı. Hatta bize de mesela alfa prototip testini hani göndermiş test etmek için. Orada denemiştik birazcık. Bir şey paylaşmadık tabii ki de. Şimdi de işte yıl sonunda bir bülten attılar yeni yılı kutlamak için. Aynı zamanda işte ne yapacaklarını falan açıklamışlar orada. Birkaç tane görüntü falan da var ama onları paylaşamıyorum galiba. O yüzden ekleyemeyeceğim onları. Parka zaten yazmıştım bu hafta. Şimdi Nautis Home olarak geliyor biliyorsunuz. Nautis Maritime zaten sektör için yaptıkları denizcilik simülatörü. O ayrı. Nautis Home oyuncular için, evdeki kullanıcılar için, son kullanıcıya yönelik bir simülatör olacak. Ancak işte oradaki su fizikleri, o grafikler de iyi olunca bekliyoruz. Ve ortada da böyle adam akıllı bir ship simulator olmayınca başka çaremiz kalmıyor. Ne yapacaklar? Şimdi Nautis Home için geliştirme yol haritası hazırlanıyormuş. Yani ya plan yapıyorlar şu an. Planlama aşamasında ve yani nasıl olacak bu simülatör? Nasıl çıkacak? Hangi özellikler olacak? Hangi mekanikler olacak? Bunları planlıyorlar. Bu yıl tekrar çalışmaya başlıyorlar. iki bin yirmi yılında aslında çıkarmak istiyorlardı. Tabii o biraz boş bir laf olmuş. Pandemi olmasa bile. Çünkü yani sektör için yaptıkları simülatörle oyuncular ya da son kullanıcı için yapacakları simülasyon arasında çok fark oluyor. Orada performans olayı var, oynanış olayı var. Yani sadece gemi sürmek mesele değil elbette. Bir yere kadar bu da idare eder. O yüzden şimdi daha fazla araştırma yapıyorlar planlar için. Bir de bu temel unsurları belirliyorlarmış. Yani bu nasıl geçecekler bu simülatörü, ne ekleyecekler. Daha önce böyle bir liste vardı. Mekanikleri falan görmüş orada, özellikleri falan görmüş. Yani oyuncular neyden hoşlanıyor, nelerin olmasını istiyor diye bir anket yapmışlardı. Oradaki yani o özellikler entegre edilirse çok çok iyi olur. Daha böyle ciddi bir denizcilik simülatörü olur ki buna ihtiyacımız var. Ama bunun şimdi yeni çıkacak olan ürünün modlama tarafı var, eklenti yapımı tarafı var, gemiler, limanlar, farklı farklı yerlerde geçen olaylar olabilir. Ama işte bilmiyoruz yani şu an sadece plan yapılıyor ve bize bir şey paylaşılmadı, gösterilmedi. Uzun vadeli bir proje olacak, olacak ama kesin yapılacak yani. Bunu yapmak istiyorlar. Bu olacak. Uzun sürecek. Başta belki yani oynanış tarafı anlamında pek bir şey sunamayabilir ama yani kendi su fizikleri işte Unigine ikiyi kullandıkları için oyun motoru olarak Çok daha doğru bir su fiziği var. Su altı modülü var. Işıklandırma, işte bulutlar vesaire, o skybox çok daha iyi. Bunu kullanıyorlar. Performans önemli tabii ki, söyledim zaten. Bunlara bakacağız. Yani çok böyle kilit unsur var bu eklemelerde, bu yapacaklar özelliklerde simülatörde. Bunu nasıl yapacaklar göreceğiz zamanla ama en azından yapacaklar yani. Bunu bekleyip göreceğiz. Microsoft Flight Simulator gibi bir denizcilik simülatörü şart. Yani bunlar sadece Amsterdam, Rotterdam, işte ondan sonra Hamburg, New York'ta geçen bir denizcilik simülatörü yapabilir. Öyle yapacaklar zaten. Limanları yapacaklar ama işte kokpit, oynanış, başka başka ülkelerin limanlarının daha sonra yapılabilmesi, belki onlar D L C ile, belki kullanıcılar D L C ile, üçüncü parti D L C yapabilmesi. Böyle olaylar gerekiyor maalesef. Yani VSTEP çok böyle yol almış bir firma bu konuda ama yine diyor ki küçük bir firmayız. Şimdi <laughs> öyle deyince insan biraz yani şeye anlıyorsun buradan. Şimdi o takım elbette simülatörle ilgileniyor. Geliştiriyorlar ama hani geliştirme vizyonu bugüne kadar oyun değildi. Şimdi oyun olarak bakıp ona göre değerlendirip ona göre geliştiren insanlar gerekiyor. Çalışan arıyorlar mı? Arıyorlar diye biliyorum. Ama nasıl olacak işte? Oradaki insanlar aynı bakmayabilir olaya. Bunlar çok kritik noktalar. Biz sadece böyle gemi kullandığımız yani güzel bir ortamda bir simülatörle karşılaşabiliriz. Yani römorke olacaktır elbette. Büyük kuru konteyner gemiler olacaktır. Hatta böyle Almanya'da kullanılan böyle gemiler var ya nehirlerde. O gemilerden de zaten simülatörde var, onlar kullanacaklar. Birkaç tekne böyle farklı tekneler olacaktır elbette. Onların kokpitleri, mekanikleri nasıl çalışacak. Konsept görüntüde mesela nerede ne olacağını falan görüyorsun. Çok da böyle özellik gördüm açıkçası. Ama göreceğiz, daha bitmedi yani olaylar. Bu böyle sürecek. T M L ekibi de bir açıklama yaptı yılbaşında. Şimdi The Bus'ın Mart ayında çıkarılması bekleniyor. Mart ayında erken erişim açılacak. Be- belli ki çok beklemek istemiyorlar. Zaten e, başka bir olaydan o da belli oluyor. The Bus Mart iki bin yirmi birde erken erişime çıkacak. Yani planlanan tarih bu. Çıkarıp para kazanmak istiyorlar. Muhtemelen çıktığında biz yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Yani biraz acele, ya acele dememin nedeni şu. Şimdi üç tane oyun var. Bir de şu çıktı. Yıl sonunda Dead Man Diary diye bir oyun yapacaklar, çıkaracaklarmış. Çıkaracaklarmış bak. Başka bir türde bir oyun olacak bu. Simülasyon değil. Bunu da Alman bilgisayar oyunları fonunun desteğiyle yapıyorlar. Yani oradan para almışlar. Simülasyon olmayan farklı bir türde bir oyun yapıyorlar. Korku oyunu mu ne bu bilmiyorum. Yılın sonu çıkacakmış. Garip. Farklı bir ortamda olacak. Şimdi para neredeyse onu yapıyorlar. Ya da yani böyle durum. Yani direkt bu. Şimdi zaten The Bus var. Çıkacak bu yıl, bununla uğraşıyorlar şu an. Bütün odakları orada. E, Fernbus genişliyor. Yeni otobüsler geliyor. Turist Bus var. Düzeltiliyor. Yeni otobüsler oraya da geliyor. Bu yüz kişinin çalıştığı bir stüdyo değil ki abi. <laughs> Ya da otuz beş kırk kişinin çalıştığı bir stüdyo değil ki. Yani çok garip. Yine para için işte farklı işlerle uğraşıyorlar. Sonra niye o genel özellikler tam olmuyor? Niye sıkıntı yaşıyoruz diyorsunuz. Evet işte bu yüzden. Fernbus'a Şubat ayında çift katlı V D R gelecek zaten. Daha sonra Belçika çıkacakmış. Belçika haritası iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında. Böylece Benelux ülkeleri tamamlanacak. Yani Belçika, Hollanda, Lüksemburg tamamlanacak. Daha sonra Çek Cumhuriyeti falan bekleniyor. İşte o taraflarda haritalar hani olacak, genişleyecek. Olay bu yani. The Bus güzel bir olay. Gerçekten yeni bir konsept olduğu için, yeni bir tarzı olduğu için, erken erişim planı açıklandığı için modlaması, farklı rotaları, farklı şeylerde geçebilecek olması, modlamayla beraber multiplayer'in de olacak olması, ekonomi sisteminin olacak olması heyecanlandırıyor. O yüzden bekliyoruz ama çıktığında muhtemelen biz yine aynı şeylerden dert yanacağız yani. Çünkü öyle. Yani bu, bunu gösteriyor yani. Bu bariz ortada, bunu zaten anlıyorsunuz. Ama yine de Fernbus işte yani T M L otobüs konusunda iyi işler yapmaya başladı. Ve ses kısmı biliyorsunuz E V R'ye emanet edilmişti. E V R bu önümüzdeki aylardan itibaren bu man seslerini falan çıkarırsa, yani sesin belki iyi olması, gerçekçi olması birçok şey ge-, değişebilir ya. Göreceğiz. Hollanda videosunu ben hala yayınlamadım çünkü oynayamıyorum, giremiyorum, bilmiyorum. Olmuyor. Öyle bir şey yaptım ki o an oynayınca ilk geldiğinde bir daha böyle giremedim yani. Gündem Simülasyon kırk dokuzuncu bölümü bitti. Bir sonraki bölümde ellinci bölümü kutlayacağız. Ne yapalım ellinci, ellinci <laughs> bölümde ben anlayamadım ki kutlayacağız. Ağzımdan kaçtı şu an bak. Ya T R Eksen'in duyurusunu falan kutlarız. Ne olacak? Işıklandırma gelecek zaten ondan sonraki hafta herhalde. Çünkü öyle olması gerekiyor. Ortasına falan çıkacaksa. Kutlarız yani. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.